Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün yine Mercedes 2521 aracımız garajından çıktı çok uzun bir süre sonra. Ay maşallah be. Eskilerden kim kaldı be? Şöyle bir mıcır yükümüz var arkadaşlar. Allah ne verse çakılı yükledik. Bak burada ne diyor? Elini ver bana, bu son dansımız diyor. Büyük ihtimalle artık son dansları zaten bu arabanın. Arka paspasta da sonra dinle aynı şarkıyı defalarca yazıyor arkadaşlar. Ama şurada sallabaş niye yazıyor onu anlamadım. Karabaş gibi niye oraya sallabaş yazmışlar anlamadım. Önce hayaller ölür sonra insan diyor. Yine mesajımızı vermişiz, öyle derin mesajımızı arkadaşlar. Bugün süper bir arabamız var. Kornası çalmıyor. Şimdiden süper bir video olacağını hissedin arkadaşlar. Şöyle bir beğenileri yapıştırsınlar arkadaşlar. Çok güzel de bu arada bir sesi var. Allah. Biz de dedeyle yola bir çıkalım arkadaşlar. Dede biraz kalkışta zorlandı ama bizi inşallah bugün üzmeyecek. Benim güvenim tam. Arkadaşlar videoların beğenileri bu ara birazcık düşük. Sizden gereğini yapmanızı bekliyorum. Size de güveniyorum bu konuda. Şöyle sallana sallana yola çıktık bakalım tahta köprüde. Yolumuz bugün arkadaşlar yine bildiğimiz yollar. Bildiğiniz gibi biz tehlike bizim göbek adımız. Yani böyle çürük köprüler, tehlikeli yollar. Oğlum orada kupa ne güzel sallanıyor la, bak bak. Bak bak nasıl sallıyor kafayı bak. Ah yavrum benim be. Süzüle süzüle gidiyor be. Toz dumana katacağız arkadaşlar. Arka dingili havaya kaldırdım. Yükü tek tekere bindirdim, yoksa araba gitmiyor. Yani hatta bak şöyle dingili indireyim sizin için arka tekerleri. Ya gitmesine gidiyor ama bazı yerlerde patiye sarıyor böyle dingili yere koyduğumuz zaman. Örnek veriyorum, burada sarabilir şu anda, tam emin değilim ama. Arabayı devirmemek için şöyle biraz da yavaşladım orada. O yüzden dingili havada gideceğiz arkadaşlar. Şu ileride sadece çok sıkıntılı bir yol var. Yani orayı atlatabilirsek bence sonra problem yaşamayız. Yani orada bu arabanın önü arkası sağ solu bir yere oturmazsa biz bu yolu alır gideriz. Zaten bak dediğim yeri anlayacaksınız. Bak şu karşımızdaki yolun en tepesi var ya arkadaşlar. Orası böyle çok kıvrımlı. <clears throat> Yani önce yükseliyor sonra alçalıyor. Oldukça kıvrımlı bir yol olduğu için oraya dikkat edersek ben problem yaşayacağımızı düşünmüyorum. Bu arada limon sarısı farlarım var. Şöyle size göstereyim arkadaşlar. Selektörü yapınca maşallah şimşek etkili limon sarısı müthiş farlarım var. Şöyle bir ikiye atalım arabayı ya. Dedeyi şöyle bir ikiye atalım bakalım. İkiyi çekiyor mu? İkiyi çekmiyor arkadaşlar. Çekiyor da çok zor. Çok zor yani böyle ya yol düz. Bu gazı bıraktıktan sonraki şu ses var ya bak. Bak dinleyin o sesi.
Müthiş bir ses ya. Bu arada arkadaşlar burayı birinci vitese alıp geçeceğim. Bak bahsettiğim yol burası. Burası sıkıntılı bir yol. Burada biz bu arabayı devirmezsek, bir şey yapmazsak İnşallah gerisini de hallederiz arkadaşlar. Hatta ben burayı biraz sert geçeceğim. Çünkü arabanın burada altı oturursa hareket ettiremeyiz. O yüzden buradan aşağı biraz salacağım arabayı. Allah! Allah! İşte tam olarak bundan bahsediyorum. Orada tekerler yere basmıyor arkadaşlar. Orada yani ön tamponu mamponu alayını sürterek geçmeniz gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar yukarıda matkap çalışıyor. İnşallah sesim mikrofona <laughs> yansımıyordur. Bol matkap sesli bir video izlemezsiniz umarım. Bir de bak bunun gibi bir yol daha var burada. Yine böyle arabanın önünün arkasının tam oturduğu, geçerken bizi zorlayacak bir yol daha var da orası neresiydi? Buraydı galiba, bak şu rampadan aşağı inerken olabilir. Aynen bak burası. Ben yine şu tek dingili bir kaldırayım arkadaşlar. Bak bak görüyor musunuz? Yani tekerler neredeyse komple askıya kalkıyor. Komple arabanın önü arkası yola oturuyor. Yani burayı atlattıktan sonra sıkıntı yok. Çok güzel de ara gazı var arabanın. Burayı da çıkarsın herhalde. Şöyle hafif sağ sol yapıyorum arkadaşlar sarmasın diye de araba zorlanıyor ya. Araba zorlanıyor vallahi rampa çıkarken. Araba biraz zorlanıyor ama atlatıyor. Sıkıntı yok. Yine 2'ye attım. Baksana abi şuna. Yalnız bu yollara yakışıyor Aksor'un be. Aksor'un bu yollara yakışıyor. Vallahi ağzına kadar mıcır yüklü arkadaşlar. İleride bir yola asfalt dökeceklermiş. Onun öncesinde gideceğiz, çakılını dökeceğiz. Bugün bu yollar yoğun değil arkadaşlar. Bak Allah oğlum bendeki bu şom ağız var ya, yemin ediyorum. Geç dayı geç, sen orada dururken ben geçemem oradan, geç. Al abicim al. Sana burada yol veriyoruz, al. Arabam stop etti bu arada arkadaşlar frene basınca. Nasıl bir fren varsa arabada frene basınca araba stop ediyor mübarek. Abi bu yol ne ama ya? Ya bu yola araba sokmamaları lazım ya. Ya bu yollara araba girmemesi lazım arkadaşlar. Yani burada şimdi iki ağır vasıta karşı karşıya geldiği zaman birinin uçurum kenarına gitmesi gerekiyor. Allah'tan bugün fazla trafik yok. Yani bu da var ya, şimdi trafik olsa sen geç geçebilirsen. Arkadaşlar 2'de basıyorum. Birazcık zorlanıyor ama düzlüğe çıkana kadar özellikle rampa yukarı araba ikinci vitesi bile yemiyor. Valla biz bu arabayı yine iyi yürütüyoruz.
Ufaktan size şöyle bir ara gaz bindirdim burada. Biz yine bu arabayı gayet iyi yürütüyoruz arkadaşlar. Bu normalde yolda yürüyecek bir araba değil. Bak şimdi bak. Bu arada vitesi böyle atacağım. Allah oğlum, o nasıl fren lan? Lan araba gitmiyor ama çok fena duruyor ha. Vallahi arkadaşlar frene dokunmaya korkuyorum. Araba gitmiyor ama güzel duruyor da dayı buraya ne olmuş? Evlerin altın, depoların altından su akıyor. Buralara insan bir bakım yaptırır, gözünüzü seveyim ya. Arkadaşlar daldık vallahi suyun içine. Merso bana mısın demiyor. Rampa yukarı 2'de vuracağım Merso'yu, bakalım. Yok, yemedi. Yemedi, biraz geç attık 2'ye. Bakayım nereye kadar gidecek 2 ile. Heh, gitmedi. Şimdi biraz daha düşmezsen biri de yemeyecek, o yüzden. <laughs> Abi birinci vitesi yemeyen kamyon mu olur? Delireceğim ya. Birinci viteste rampa çıkıyoruz ya. Yok abi, bu ağır tonaj arabası değil arkadaşlar. Buna böyle hafif yükler koyacağım. Ağzına kadar yüklemeyeceğim bu kamyonu. Varsa yoksa ara gaz bunda. Abi şu arka plakaya niye sallabaş yazmışlar ya? Karabaş gibi gidiyoruz ya. Yalnız size bir şey diyeyim mi? Yola baksanız Allah aşkına arkadaşlar bakın. Biraz uzaklaştım kamerayı, şu yola bakın yani. <laughs> Burada yemin ediyorum araba gitmesi bir mucize ya. Ya bu yol kapatılsın hocam ya. Bu yolu gerçekten kapatın ya. Birinci vitesten yukarı zaten çıkamıyorsun yolda. Yalnız bizim kamyon iyi devrilmiyor. Arkamızda da tırlar var maşallah. İleride kenarda bir yol yapım çalışması var. Orada yolu birazcık daraltmışlar. Yol sanki çok geniş gibi. Zaten bir araba zor sığıyor arkadaşlar bu yola. Yani ikinci bir arabanın burada yanımıza gelmesi zaten çok ekstrem bir olay. Yani baktığın zaman bu yol zaten tek şerit bir yol yani. Tek gidiş tek geliş. Bu yol real life'da olsa arkadaşlar büyük ihtimalle bir tarafına bir görevli, diğer tarafına bir görevli koyarlar. Arabaları sıra sıra gönderirler veya ışık koyarlar. Mesela oradan bir araba girdiyse mesela o çıkana kadar diğer tarafa yeşil yanmaz, anladınız mı? Evet ve süzüle süzüle gidiyoruz ha. Süzülerek süzülerek.
Vallahi size bir şey mi? Hızlı da gidiyorum ha yine arabaya göre arkadaşlar. İkinci vites son gaz gidiyorum şu an. Ama arabanın gittiği... Oğlum bu ne lan? Yolun ortasına beton dökmüşler ya. Size bak, arabayı şu an sıfırdan kaldırıyorum, araba yerinden kalkmıyor, görüyorsunuz mu? Yani arabayı kaldırması bir dert, yürütmesi bir dert arkadaşlar. Ne kalkıyor ne gidiyor mübarek. Ama Merso'yu severiz ya. 25-21 zevkli araba böyle arkadaşlar. Biraz vites tokatlamalı mokatlamalı. Eğlenceli bir araba yani. Tabii performans. Abi freni çok sert. Ben frene basamıyorum ki. Frene ayağımı koyduğum gibi kızaklıyor araba. Neyse motor frenini indirelim bari. Heh. Şöyle motor frenini indirelim arabayı arkadaşlar. Arabayı yola çıktığımızdan beri ilk defa 3'e attım. Hararete bakalım. Hararet iyi ya. 80 mi 90 mı hararet, öyle bir şey. İyi yani, genel olarak sıkıntı yok arkadaşlar. Araba bu arada kilometresi 1.558.000'de. O ne lan? 1,5 milyon kilometrede Mercedes oğlum, bu ne lan? Bu nasıl bir şey oğlum? 1,5 milyon kilometrede Mercedes mi olur? Allah, suların içinden valla yardıra yardıra gidiyorum. 3. vitesteyim arkadaşlar şu an. Sese bak bak nasıl boğuluyor bak. Allah! Arabanın birazcık canını acıttık orada. Güzeldi güzeldi. Birazcık bizi zorlasa da iyi bir yolculuk oldu arkadaşlar. Yani tahmin ettiğim kadar da kötü değildi yani, şimdi ne yalan söyleyeyim. Evet sevgili dostlar arkadaşlar, bugün Merso ile bir yolculuğun sonuna geldik. Araba hala yerinden kalkmıyor ha. İzleyen, destek veren, bizimle olan, bizimle kalan herkese çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görmek istediğiniz arabaları yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi eyvallah arkadaşlar.